19 Mayıs Teknoloji Koleji, Çarşamba'da eğitim ve teknolojiyi buluşturan yenilikçi, dünya vatandaşlarının yetiştirildiği bir eğitim kurumudur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk ders niteliği taşıyan sözlerinde vurguladığı gibi, milli eğitimin gayesi yalnız hükümete memur yetiştirmek değil, memlekete ahlaklı ve karakterli bireyler yetiştirmektir. Çünkü zeka ancak ahlaki değerle bir bütün olursa başarıdan söz etmek mümkün olur. İlerleme ve başarı için gerçek yol gösterici ilim ve fendir. 19 Mayıs Teknoloji Koleji öğretmenleri olarak milli dehamızı geliştirecek zihinleri yetiştirmeyi görev ediniyoruz. İlim ve fen neredeyse biz orada olacağız.
19 Mayıs Teknoloji Koleji, elektrik, elektronik, yazılım ve robotik kodlama ağırlıklı eğitim veren bir kolejdir.
%100 devlet destekli bir kolejdir.
Modern, teknolojik ve güvenilir eğitim ortamı sağlayan bir kolejdir.
TYT, AYT kursları ile üniversiteye hazırlayan bir kolejdir.
Dünya devi firmalarla eğitim partneri olan bir kolejdir.
Erasmus Plus ile Avrupa'ya öğrenci gönderen bir kolejdir.
Europass sertifikası ile Avrupa'da iş imkanı tanıyan bir kolejdir.
Genç, yenilikçi ve dinamik öğretmen kadrosuna sahip bir kolejdir.
24 kişilik sınıflarda eğitim veren bir kolejdir.
Mezun öğrencilerine sertifika ile iş yeri açma yetkisi kazandıran bir kolejdir.
Öğrencilerin alanlarıyla ilgili ön lisans bölümlerine yerleşmeleri için ek puan sağlayan, mühendislik için ise ek kontenjan imkanı sunan bir kolejdir.
Bireysel, çözüm odaklı rehberlik anlayışını benimseyen bir kolejdir.
Türkiye'nin sosyal geleceğini inşa etmeyi ve geleceğin mühendislerini yetiştirmeyi hedefleyen bir kolejdir.
Mesleki ve teknik eğitimiyle sektör işbirliği konusunda model olan tematik bir kolejdir.
Öğrenciyi merkeze koyan, kişiye özgü öğretim modeli ve mentor öğretmenlik sistemini benimseyen bir kolejdir.
Mezun öğrencilerine teknisyen unvanı kazandıran bir kolejdir.
Evrensel barış ve hoşgörü duygusunu benimsemiş, farklı kültürlere duyarlı bireyler yetiştirmeyi hedefleyen bir kolejdir.
Öğrencilerini akademik ve sosyal anlamda gelişimlerinin yanında öğrenmeyi öğrenen, araştıran, problem çözebilen, eleştiren ve sorumluluk sahibi bireyler yetiştirmeyi hedefleyen bir kolejdir.
Geleneksel sınıf ve öğrenme yöntemleriyle beraber inovatif öğrenme alanları oluşturarak bu ortamlarda hareket etmeye, grup çalışmasına, beraber öğrenmeye, üretmeye, tasarlamaya uygun teknoloji entegrasyonu sağlayan, bireyin sahip olduğu potansiyelini gerçekleştirmesini hedefleyen bir kolejdir.
19 Mayıs Teknoloji Koleji olarak eğitim ve öğretimin yaşamın ayrılmaz bir parçası olduğunun bilinciyle öğrencilerimizi toplumsal ve evrensel değerlere karşı duyarlı, geleceğe dönük, tüm teknolojik gelişmeleri takip edebilen, teknolojiyi etkin bir şekilde kullanabilen, öz saygısı ve özgüveni gelişmiş bireyler olarak yetiştiriyoruz.
İnsanın sahip olduğu en büyük varlığın içinde barındırdığı yaratıcı yetenek olduğunun farkındayız. Amacımız öğrencilerimizin yetenekleri doğrultusunda kendilerini mutlu hissedecekleri, çağın gereklerine cevap verebilen mesleki ve akademik hedeflerine ulaşabilmelerini sağlamaktır. 19 Mayıs Teknoloji Koleji, farklı disiplinleri kucaklayan, sosyal bilimler ve sayısal bilimler alanında entelektüel gelişim sağlamış bireylerin yetiştirildiği bir kolejdir.
Gelecek burada, sen neredesin?